Şu an kayıttayım aga. Bakalım kaç saniye. Sanki beş binden sonra atmosferik gibi geliyor.
Çok iyi çıktı. Çok iyi çıktı.
Oo.
Cidden çok iyi çıktı ha.
Aynen. Hadi müziği aç şimdi, tamam. Kesiciye giriyor ha. İyi, tamamdır. Arkadaşlar araba kesiciye giriyor. Hyundai reis. Ve ben de hemen atlıyor. Kesiciye girdi, gördün mü?
Duydum.
Haydi. Ve arkadaşlar Sakarya'ya geldik. İstanbul'dan gördünüz. Bayağı bir yardıra yardıra geldik. Ee, on buçuk litre yakıt tüketimimiz var yüz kilometrede. Gerçekten çok fazla. Hani bu arabalar arkadaşlar yakıyor. Ortalama hızı yirmi yedi. sekiz saat kırk yedi dakika. Bakın görüyor musunuz? Hani on buçuk litre arabanın yakıt tüketimi var. Gerçekten bu arabalar benzin tüketiyor arkadaşlar. Bu i yirmiler benzini içiyor bildiğiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradan da farları kapanıyor. Hani gerçekten yakıt tüketimi var bu arabanın. Ekonomik bir araba değil. Ekonomik bir araba istiyorsanız bu arabayı tercih etmeyin. Ben şöyle size söyleyeyim yani. Bunu da bir kayda alayım dedim.